Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler olarak şu anda Suriye'de ihtiyaç sahibi ailemizin yanındayız. Ailemizin kaldığı yer burası. Bu görmüş olduğunuz yerde ailemizin e, mutfağı. Tabii ki mutfakta ne bir şahit lazım. İçeride ne bir lavaboları ne de bir e, buzdolapları yok. Ailemiz on yetimli bir aile ve bu görmüş olduğunuz sıvası, boyası bulunmayan e, evde hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Ailemizin e, kaldığı yer burası. Yerde halıları dahi yok, eşyaları yok e, ve yardıma muhtaç durumdalar. Ve bu kalmış oldukları binada lamba vesaire de yok. E, gece karanlık çöktüğünde e, gaz lambası ve mumla aydınlanmaya çalışıyorlar. E, sizlerden bu ailemiz için e, yardımlarınızı bekliyoruz, bağışlarınızı bekliyoruz. Ya, Rabbim şimdiden yapmış olduğunuz yardımları, hayırları kabul etsin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.